Merhaba arkadaşlar. Organik Tarım İşletmeciliği bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü tüm yönleriyle anlatmaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Organik Tarım İşletmeciliği bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise 180. Eşit ağırlık puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Tüm testlerden çözmeniz lazım. AYT'de ise sizin çözmeniz gereken testler matematik testi ile Türk Dili, Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 testleri. AYT'de bulunan diğer testleri de elbette çözebilirsiniz. Ancak bu testler sizin eşit ağırlık puanınızı etkilemez. Sadece sözel ve sayısal puan türlerini oluşturmuş olursunuz. Böylece isterseniz bu alanlardan da tercih yapabilirsiniz. Organik Tarım İşletmeciliği mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bu bölümü bitirenler araştırma enstitüleri, belediyeler, fide ve fidancılık firmaları, KOBİ'ler, kontrol ve sertifikasyon kuruluşları, küçük ve orta ölçekli tarıma dayalı sanayiler, organik tarım işletmeleri, tarım ilaçları üretim ve satış firmaları, Tarım ve Orman Bakanlığı, Türkiye Mahsulleri Ofisi ve üniversitelerde görev alabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar, görevleri nelerdir ona bakalım. Ekim yapılacak araziyi belirler, gerekli toprak analizlerini yapar, ekim için kullanılacak tohum ve fideleri belirler, toprağın ekime hazır hale getirilmesini sağlar, ekim ve dikim işlerini yaptırır, ürünlerin sulama tekniğine karar verir, ürün gelişimini takip eder, gerekli bakımları yaptırır, ürünlerin hasat edilmesini ve en sonunda pazara sunulmasını sağlar. Arkadaşlar, Merkezi KPSS atamalarına baktığımızda son 5 yılda ne yazık ki bu bölüme hiç kontenjan verilmemiş. Ancak ilgili kurum veya kuruluşlar, özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı başta olmak üzere açıktan alım yapıyor mu? Yapıyorsa ne zaman yapıyor? Bu açıktan alımları sizin özel olarak takip etmeniz lazım. Şayet bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır arkadaşlar. Bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa açıklama bölümü incelemeyi unutmayın. Ayrıca bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler için ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Organik Tarım İşletmeciliği bölümü elizan.net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.